Görüyorsun gözlerin eğer, yaptığına dön bir bak da gör. Görüyorsun gözlerin eğer, yaptığına dön bir bak da gör. Alçaklar gönlü cümbüşte, namuslunun göğsünde sancı. Namertlerin canı rahatta, iyilerin hayatı acı.
Buradan ileri başlıyoruz.
Dünya, dünya, eksik dünyası. Kimin canını yakıp kimleri sevdin, yalan dünyası. Dünya, dünya, haksız dünyası. Kimin canını yakıp kimleri sevdin, yalan dünyası. Namertlere yaşatıyorsun, iyilerden vazgeçiyorsun. Namertlere yaşatıyorsun, iyilerden vazgeçiyorsun. Eğrilere eş misin dünya? Ne de tuhaf kâr ediyorsun. Eğrilere eş misin dünya? Ne de tuhaf kâr ediyorsun. Dünya, dünya, haksız dünyası. Terazini nasıl kurmuşsun, yalan dünyası. Dünya, haksız dünyası. Adımını nasıl atmışsın, yalan dünyası.
Türkiye'nin aküsü ileriye götürür.
Yiğit Akü risk haritasını sunar.
Yağışlar Osmaniye çevreleriyle Hakkari ve Hatay çevrelerinde yer yer kuvvetleniyor. Dikkatli ve tedbirli olunmalı. Rüzgar Doğu Akdeniz'le Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda güneyli yönlerden kuvvetli, yer yer fırtına hızında esecek. Doğu Anadolu'nun güneydoğusuyla Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda toz taşınımı sürüyor. Ulaşımda aksamalar yaşanabilir, hava kalitesi de düşecek. Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde çığ riski var, tedbirli olunmalı.
Türkiye'nin aküsü ileriye götürür.
Yiğit Akü risk haritasını sundu.
İlaç gibi radyo.
Reklam.
Texhibition İstanbul Kumaş, İplik ve Tekstil Aksesuarları Fuarı sekiz on Mart tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde. Ayrıntılı bilgi texhibitionist nokta com'da.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Şampiyonlar Ligi'nin dev mücadeleleri Bilyoner'de. yirmi üçte oynanacak ikinci tur rövanşlarında Chelsea Dortmund ve Benfica Bruges maçlarına sen de Bilyoner'de canlı oyna.
Milyoner.
Türkiye'nin tencere hattı dört yüz kırk dört yirmi dört yirmi dört Adopen.
Milyonerden çifte fırsat. Yeni üyeye on lira, yüz liralık kupona on lira milyon puan daha. Toplam yirmi lira milyon puan hediye.
Milyoner.
Bianca Stella ile bir boyamaya başladım, bir daha da duramadım. Tezgah, parke, buzdolabı, önce mutfağı yeniledim. Sonra banyoyu da adeta sıfırdan yaptım. Stella ile her yeri, her şeyi boyadım. Çok da güzel oldu.
Q N B Finans Bank'tan emeklilikte yaşa takılanlara güzel haber. Emekli maaşını ilk kez Q N B Finans Bank'a taşıyanlar şimdi sekiz bin liraya varan nakit promosyon ve Kart Finans emekli kredi kartından yıllık bin iki yüz lira indirim olmak üzere toplamda dokuz bin iki yüz liraya varan emeklilik ödülü kazanıyor. Detaylar için şubelerimiz veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki on bir çift sıfır emekli bankacılığı hattımızdan iletişime geçin, bu fırsatı kaçırmayın.
Q N B Finans Bank.
Selam, ben Aslı Tandoğan. Dünyanın tercihi Enterogermina'nın çocuklara bir sürprizi var. Benim yazdığım Dengenin Maceraları kitap serisi şimdi eczanelerde. Enterogermina'nın çocuklara hediyesi. Enterogermina ile eğlenirken öğrenen, bağışıklığı desteklenen çocuklar keşfetmeye hazır. Enterogermina.
İlaç gibi radyo.
Rahat bir nefes, Şirinoğlu Factoring.
İlaç gibi.
Radyo.
Reklam.
Kaptan Şener.
Gönlümde bir kara sevda yine, ömrümde ilk defa sonuncu değil. Ben seni böyle sevip ararken ömrümde.